Şimdi veriler ve kararlar gerçeklere göre mi, bilime göre mi alınıyor ve biz onları ona göre mi görüyoruz yoksa siyasi çıkarlara göre mi? Bu o kadar mühim bir soru ki çünkü sayılarla, oranlarla ilgili yine kafalar karışmaya başladı. üç ay öncesine göre vaka sayısı yarı yarıya bugün yükseliyor bir yandan hızla ama yoğun bakım oranı da hastalardaki zatürre oranı da üç ay öncesiyle aynı. Bunun gibi başka bir takım gerçekten açıklamaya muhtaç Sağlık Bakanlığı'ndan bilgi beklediğimiz bir takım durumlar var. Ama şimdi bir yandan da kuşku, endişe var. Niye? E çünkü biliyorsunuz kendi haritalarını dün yok ettiler. Öyle bir harita kalmadı. İki hafta sonra o harita yok artık. Öyle bir risk haritamız vardı. Yok artık. Niye? Bakalım öğreneceğiz yarın öbür gün. Başka hem can hem mal konusunda endişeleri var insanların. Bence olmalı. Çünkü bakın Avrupa Birliği bugün aşı ile ilgili bir aşı sertifikası kararı aldı. Yaza kadar hayata geçirmek üzere. Aylar önce söyledik bunu. Buna hazır olmak lazım diye. Bu kararda herkesin bir aşı sertifikası olacak ve ülkeler arasında seyahat buna bağlı olacak. Ve bu yaza kadar bir takım düzenlemeler yapılacak. Nasıl olacak göreceğiz. Bu e, sertifikada sizin Covid geçirip geçirmediğiniz, antikorunuzun olup olmadığı, aşı olup olmadığınız ve hangi tür aşıyı olduğunuz ya da ne zaman test olduğunuz ve negatif çıktığınızın yazması lazım seyahat edebilmeniz için. Hangi aşılar için geçerli bu? Avrupa Birliği'nin tanıdığı aşılar için. Ve bir de şöyle bir karar vermişler. Avrupa Birliği üyeleri kendileri istedikleri aşıyı da ayrıca tanıyabilirler. Bakın bunlar hepsi çok dikkat edilmesi gereken durumlar ve burada bu kararla ilgili olarak Türkiye'nin yapması gereken derhal Avrupa Birliği'nin tanıdığı ya da ülkelerin Türkiye'ye doğru ya da Türkiye'den gelecek insanlara uygulayacağı müeyyideler, kısıtlamalarla ilgili olarak tedbir almak derhal. Bizde o söz konusu aşılardan yok. Temin edemedik ya da sizin bilemiyorum işte konsolosluklarınızda, vize veren merkezlerinizde bu aşılardan varsa yaptıralım. Türkiye ile bu aşıların paylaşılmasını isteyebilirler, istemeliler. Ana, bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden döner. Neden? Çünkü elde olmayan nedenlerle seyahat özgürlüğünü kısıtlayamazlar. Bunun dosyası şimdiden hazırlanmalı. Hemen siyasete geri dönelim. Danıştay Dava Daireleri Kurulu bir karar verdi biliyorsunuz. Belediye kararı okuyorum. Belediyelere bağlı şirketlere yöneticileri belediye başkanı değil, belediye meclisi atar. Şimdi bunun tartışması sürüyor. Dün değinmiştik.
Erdoğan belediye meclislerindeki çoğunluk bizde, hadi bakalım çalışsınlar diye tehdit etmişti. Tehdit ettiği bizim insanlarımız ve Türkiye'nin geleceğidir.
Kendi başkanlığında ilçe müdürünü kendi atayan Sayın Başkan Recep Tayyip Erdoğan, milletin oyuyla seçilmiş belediye başkanlarının haklarını ellerinden almak mücadelesi vermektedir.
Yok arkadaş, ben senin serbest hareket etmene izin vermeyeceğim. Bu ne mantık ya? Böyle bir mantık olur mu Allah aşkına?
Muhalefet Danıştay'ın belediye şirketlerine yönetici atama yetkisini başkandan alıp belediye meclisine vermesine tepkisini sürdürürken eski Ordu valisine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da yedi bin seksen lira para cezasına çarptırıldı.
Tanıklarımız dinlenmedi. Sunduğumuz bilirkişi raporları dikkate alınmadı. Hukuk ilkeleri ve içtihatlar hiçe sayıldı.
Bu hukuksuz cezayı millet iradesine saldırı olarak nitelendiriyoruz.
İstanbul ve Ankara'da yirmi beş sene sonra belediyelerin C H P'ye geçmesiyle başladı tartışma. Ticaret Bakanlığı belediyeye bağlı şirketlere yönetici atama yetkisi belediye meclisinde olmalı dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Danıştay'a yaptığı itirazı İdari Dava Daireleri Kurulu reddetti. Ankara ve İstanbul'da yıllarca AK Partili başkanlarda olan yetki C H P'li başkanlar döneminde belediye meclisinde artık ve o meclislerde Cumhur İttifakı çoğunlukta.
Bugüne kadar bu belediyeler AK Parti'ye bağlı olan belediyeler idi. Böyle bir değişiklik düşünülmemişti.
Danıştay kararıyla yetki tırpanlaması kendi yönetemediği belediyelerde üstünlük kavgasından başka hiçbir şey değildir.
Yetkisi elinden alınan Ekrem İmamoğlu henüz bu konuyla ilgili bir açıklama yapmadı ama yerel seçim öncesi havalimanında Ordu valisine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davada karar çıktı. İki yıla kadar hapis cezasıyla yargılanıyordu. yedi bin seksen lira para cezası aldı.
Bağımsız yargının nasıl büyük bir ihtiyaç olduğu gerçeğini sanık olarak görüp yaşamak sırası bugün bendeydi. Hepsi geçer. Adalet ve hukuk er geç üstün gelir.
Başkanım, bir hukukçu olarak adalete olan inanç ve bağlılığımla er ya da geç eşit işleyen bir hukuk sisteminin üstün geleceğine inanıyorum. Adalet terazisinin eşit tartacağı yarınlara bu inancı yüreğinde taşıyanlarla beraber ulaşacağız. Her şey çok güzel olacak.
Mansur Yavaş da İmamoğlu'na destek verdi. Belediye şirketlerine yönetici atama yetkileri ellerinden alınan iki başkan yargı kararına ortak ses yükseltti.